Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Beren ile video çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün nerede?
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar ben tabletimi unuttuğum için maalesef Nil kendi offline yap, yani online. Bundan
Yani o yüzden Yasemin'den oynuyoruz arkadaşlar.
evet. Evet arkadaşlar, bir de siz Nil'e sizin de diyecek birkaç şey var. Söyle Nil'cim.
Arkadaşlar şimdi biz video çektik ya. Bu videonun yorumlarını açık bırakacağız. Ama ne için açık bırakacağız arkadaşlar? Şu için.
Bundan sonra
Bundan sonra biz Brawl Stars videosu çekmek istiyoruz. Brawl Stars ve bunu eğer bu Brawl Stars videosunu istiyorsanız bu videomun yorumlarına biz Brawl Stars istiyoruz yazın ama arkadaşlar hemen bu videoyu izledikten sonra yazmanız iyi olur çünkü Beren tabii ki de bir süreden sonra eve gidecek. Arkadaşlar öyle. Arkadaşlar evet.
arkadaşlar
Arkadaşlar şöyle iniyoruz. Arkadaşlar ben birisine hediye vereceğim.
iniyoruz arkadaşlar.
Şu kıza, şuna.
Bence arkadaşlar biz insanlara iyilik yapmayı çok severiz.
Evet. Gri papağanı vereceğim. Arkadaşlar verdim.
Evet. Evet Nisan devam et.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hediyeyi aldım. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim.
Evet. Beren bir yere gitmişti.
Hatırlattırdım ben aynı. Yani hemen
Evet. Arkadaşlar bu arada benim kulübümün adını hemen şöyle gösteriyorum. Yıldızlar 37. Sizin için biraz bekleyeceğim.
arkadaşlar bu arada size ben de bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar siz Nil'e abone olmadığınızda ve like atmadığınızda ben üzülüyorum. Lütfen siz ona like atın. Yorumlara güzel şeyler yazın. Kötü şeyler yazınca ben de üzülüyorum.
Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeceğim.
Arkadaş olarak.
Arkadaşlar yorumlara bu aralar çok kötü şeyler yazıyorlar. Ve arkadaşlar lütfen bu kötü yorumları yazmayın.
Bir de arkadaşlar Nil çok arkadaş olamıyor herkesle. Hesabı gider diye. Size kötü demek istemiyor tabii ki. Ama gerçekten kötü insanlar da var.
Evet.
Ondan tanımadığı kişilerle çok arkadaş olmayı sevmiyor. Ondan ona arkadaşlıkları atmayın. Sizin kalbinizi kırmak hiç istemez.
Evet arkadaşlar böyle.
Evet. Bu sebepten. Evet Nil'cim. Şimdi ben sana hediye vereceğim.
İstediğini ver Beroş.
Tamam, şimdi vereceğim.
Fark etmez.
Vereyim istersen bunu. Ay kime verdim? Ha tamam.
Bana verdiğin. Teşekkür ederim.
Rica edeyim.
Ben sana vereceğim. Bakma.
<laughs> Gelişiyoruz böyle.
Arkadaşlar Beren'e vereyim, bakın bakayım. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de yeni güncelleme geldi. Güncellemeyenler güncelleyebilirler ama zorunda değilsiniz.
Arkadaşlar şunu Beren'e vereceğim. Beroş'uma.
Aa!
<laughs> Evet verdim arkadaşlar. Beren aldın mı?
Çok güzel.
Evet almışsın.
Çok teşekkür ederim Nil.
Rica ederim. Arkadaşlar bu videoyu biz size bunları söylemek için de çekmedik de yani.
Şimdi oyunlara da girebiliriz. Nil istersen. Evet arkadaşlar.
Çünkü uzun olur. Arkadaşlar şuradaki kişiye de ben bir hediye vereceğim.
Nil ben sana da vereyim.
Aa, teşekkür ederim. Dur ben sana vereceğim. Benim ondan 3 tane olmuş oldu.
Binek yapabilirsin.
Teşekkür ederim. Dur ben sana vereyim. Arkadaşlar Beroş'uma hediye vereceğim. Ne vereyim arkadaşlar bakın.
Nil? Sen bunun adını <laughs> havalı kedi mi koydun?
Evet. Hava kedi çünkü.
Bir de gözlük koymuşsun.
Ne?
Bir de gözlük koymuşsun.
Evet.
Gözlüğün de bana geldi. Mavi kirpi ver. Ay.
<gasps> Teşekkür ederim. Ben arkadaşlar hala benim vereceğim şey için düşünüyorum, bakıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi.
Benim bir tane kız bana mumya kedi ve calavera verdi.
Mumya kedi benim hesabımda bilek var.
Benim de var. Arkadaşlar şöyle bakın. Ne vereceğim ya?
Evet. Nil vermek zorunda değilsin.
Vereyim kanka. Aşk olsun. Arkadaşlar Beren'le benim hayvanlarımız savaşıyor.
Can kazandım.
Ha, ama bir daha kazanamıyorsun.
Çok canım var. 20. 20 canım var galiba.
Benim de var. Ben de can aldım. Ben bunlardan her zaman yeniliyorum. Yeniliyorum.
Ben de genellikle yeniliyorum. Hiç hepsini tamamlayamadım. Çıt.
Evet. Ha?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göster.
Bu video birazcık kısaydı.
Evet.
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Yorum yapıp kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmayı katmayı unutmayın.
Hepinizi çok öpüyorum.
Seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.